Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance destekli Helio protokolün testnetine katılacağız ve ilerleyen aşamalarda bir airdrop olursa bundan faydalanmaya çalışacağız. Ben hemen bu testnete nasıl katılacağınızı size anlatırken siz de kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bu videoda kullandığım bütün linkleri aşağıya açıklamalar kısmına kullandığım sırayla bırakıyorum. Hemen Metamask kurulumundan kısaca bahsedeyim. Buraya geldiniz. Buradan download for diyelim. Daha sonra burada Chrome'dan kaldır yerine Chrome ekle yazar sizde. Ona tıklarsınız ve şuradaki yapboz yani uzantılar kısmına Metamask gelir. MetaMask'in üstüne tıkladığınızda arkadaşlar önünüze Create a New Wallet diye bir seçenek çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Şifrenizi belirleyeceksiniz. 12 kelimelik bir cüzdan kurtarma kodu verecek. Onu saklayacaksınız. Daha sonra boş bir Metamask cüzdanı sizi karşılayacak. Burada ilk yapmanız gereken şey MetaMask'e test ağlarını gösteri aktifleştirmek. Buradaki 3 noktaya tıklıyoruz ve şuradan ayarlar diyoruz. Daha sonra gelişmişe tıklıyoruz. Aşağı doğru inip test ağlarını göster sizde kapalıysa bunu açık konuma getiriyorsunuz. Daha sonra Binance Smart Chain Testnet ağını MetaMask'imize eklememiz gerekiyor. Hemen Chainlist'e gelelim. Buraya BNB yazdık. Daha sonra Include Testnet butonunu aktif konuma getirdik. Buradaki Binance Smart Chain Testnet ağını eklemek için ilk başta buradaki Connect Wallet butonuna tıklayarak MetaMask'inizi Chainlist'e bağlıyorsunuz. Daha sonra Add to MetaMask'e tıklayarak Binance Smart Chain Testnet ağını MetaMask'inize ekliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu testnet ağına BNB test tokenları alalım. Hemen Faucet sitesine de geldik. Buradaki ben robot diyelim kontrolünü geçelim. Geçtikten sonra arkadaşlar bizi bu sayfa karşıladı. Buraya kendi MetaMask cüzdan kodumuzu yapıştırıyoruz. Daha sonra Give me BNB diyoruz ve buradan 0.1'i seçiyoruz. Bu şekilde test tokenlarımızı almış oluyoruz. Daha sonra Helio'nun testnet sitesine gelebiliriz. Buraya Connect Wallet diyerek ilk başta cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask'i seçelim. Size arkadaşlar ilk başta bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Burada ilk yapmanız gereken şey şuradaki artıya tıklayarak buraya elinizde bulunan BNB'nin bir kısmını yatırmak arkadaşlar. Buraya mesela 0.1.5 yazmak istiyorum ben. Daha sonra proceed diyorum ve MetaMask'ime gelen bildirimi şuradan onaylaya tıklayarak onaylıyorum. Ben bu işlemlerin onaylanmasını beklemeyeceğim arkadaşlar. Buradan artıya tıklayarak siz eklemeler yapabilirsiniz ama eklendikten sonra burada zaten bakiyeniz gözüküyor. Ben daha önceden eklediğim için hemen işlemlerime devam edeyim. Buradan eksiye tıklıyoruz ve withdraw işlemini de buradan test ediyoruz. Şöyle 0.1 tanesini withdraw etmek isteyeyim. Buradan proceed diyoruz ve MetaMask'imize gelen bildirimi tekrardan onaylıyoruz. Bu işlemin de onaylanması bende büyük ihtimalle uzun sürecek. O yüzden hemen tekrardan borrow kısmına gelelim ve işlemlerimize devam edelim. Buradaki borrow butonuna tıklıyoruz daha sonra. Ve arkadaşlar buradaki çubuğu şuraya kadar çekelim mesela. Daha sonra proceed diyoruz ve MetaMask'imize gelen bildirimi onaylıyoruz. Bu işlemin de onaylanmasını beklemeyeceğim. Tekrardan borrow kısmına geldim ve buradan repay'e tıklıyorum. Ve şuradaki çubuğu tekrardan şu şekilde birazcık çekeyim. Daha sonra arkadaşlar burada approve butonu size açıksa approve'u tıklarsınız. MetaMask'inize gelen bildirimi onaylarsınız ve proceed butonu açıldığında proceed'a tıklarsınız ve MetaMask'inize gelen bildirimi tekrardan onaylarsınız ve bu işlemimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Burada başka yapabileceğiniz bir işlem kalmadı arkadaşlar. Buradaki deposit ve withdraw işlemlerini tekrarlarsınız ve buradaki borrow ve repay işlemlerini de zaten siz tekrarlarsınız. Testnetlerde bildiğiniz gibi ne kadar çok işlem yaparsanız transaction geçmişiniz ne kadar artarsa airdrop kazanma ihtimaliniz de o kadar artıyor. Burada earn kısmımız var arkadaşlar. Buradan stake'e tıkladığımızda stake bende hata veriyordu. Siz de isterseniz burayı deneyebilirsiniz. Şu anda hata veriyor ama haberiniz olsun. Şurada balansınız yazıyor zaten. Benim 10 tane varmış.
Bunun iki tanesini stake etmek istiyorum. Approve'a tıklıyorum ve MetaMask'ime gelen bildirimi onaylıyorum. Ama arkadaşlar bu işlem onaylanmıyor. İlerleyen aşamalarda burası da zaten sağlıklı bir şekilde çalışacaktır ve bunu siz siteyi ara sıra ziyaret ettiğinizde çalışır konumda görürseniz burayı da zaten test edersiniz. Burada yapacağımız başka bir işlem kalmadı arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda testnet ile ilgili yeni gelişmeler olursa da zaten sizi Telegram ve Twitter kanallarımızdan da bilgilendiririm. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.